Evet, Serdar Bilgimer'in çalan düdüğü ve 90 dakika Girne Halkevi'nin vuruşuyla başladı. İleriye doğru gönderilen bir top. Levent karşıladı orada. Levent hemen ileriye doğru gönderdi Coşkun'a gelmeden önce Talat. Bayram'la taç atışını kullandı Girne Halk Evi takımı. Yasin girdi araya ve İsmail'i kazandırdı. İsmail orta ceza alanı içine doğru. Kaleci çıktı, çift yumruk. Dönen top Coşkun gelişine vuruyor. Üstten dışarıya gidiyor top. Orta alana kadar gelen top Mitru. Hakan Altın Yasin'in önüne. Tehlikeli pozisyon. Yasin gole gidiyor. Açtı önünden kurtuldu kaleciden bakıyorum. Penaltı beklentisi vardı ama pozisyonun korner olduğunu işaret ediyor Serdar Bilgimer. İsmail Mitru ile oynadı. Mitru sağ tarafa, Kemal'in olduğu noktaya. Kemal çalımını attı. Ara pası Joseph. Tehlikeli pozisyon. Joseph uzaktan vuruş ve top dışarıya gidiyor. Talat topla birlikte ilerliyor. Uzaktan şut atacak. Pozisyonunu kaybetti. Şimdi sağ tarafa döndü Talat. Bayram orta, kaleci uzandı ama üstten dışarıya gidiyor top. Vuruş Levent'e dönüyor. İkinci pozisyon ve gol. Serkan'ın vuruşu önce Levent'ten döndü. Ardından Serkan'ın önünde kaldı. Ve bir kez daha Serkan vurdu, topu filelere gönderdi. Girne İl Stadyumunda dakikalarımız 29'u gösteriyor. Ve Serkan'ın kaydettiği golle Girne Halk Evi Çetinkaya karşısında 1-0 üstün duruma geliyor. Önünde boş bir alan var Kadir'in, onu değerlendiriyor. Kadir rakibinden kurtuldu. Ortaya doğru döndü. Ara pas. Yasin gol pozisyonu, kontrol edemiyor Yasin topu. Şimdi ortasını yaptığı yerden kaleci Hüseyin iki hamlede başarılı. Erkan'la kullandığı atış Talat. Talat ara pası. Tehlikeli pozisyon. Vuruş Ahmet yatıyor. İkinci hamlede topa sahip oluyor. 45 dakikanın neredeyse sonuna geliyoruz ama Çetinkaya takımının hep böyle ceza alanı üzerinden atılacak şutlarla golü bulmaya çalıştığını görüyoruz. Tehlikeli pozisyon. Yasin vuruşla top filelerde. Gerçekten orada Talip'in hatası vardı. Talip topa sahip olamadı, müdahale edemedi ve Yasin'in önünde kalan top filelere gidiyor ve dakikalarımız 44'ü gösterdiğinde Çetinkaya eşitliği sağlıyor. Hüseyin bekletmeden atışını yaptı. Kadir Gürçin'den önce, şimdi Coşkun.
Bakıyor arkadaşlarına, sağ taraftaki Kemal'in önüne. Kemal, Hakan Altın, ara pas dediğim anda Serdar Bilgimer'in çalan düdüğü ilk 45 dakikayı sona erdiriyor. Ceza alanına doğru Joseph kontrolünü yaptı, döndü, kaleyi karşısına almak istiyor. Vuruş yerden bakıyorum, Erkan son anda koyuyor ve topu kornere gönderiyor. Derviş tekrar orta, Joseph vurmak istedi, istediği gibi vuramadı. Şimdi vurdu ama top yana. Coşkun. Coşkun topla birlikte ilerliyor. Coşkun kaleyi karşısına almak istiyor. Vuruş ve son anda kaleci Hüseyin dönen top Yasin'in önünde kalıyor. Yasin pozisyon devam ediyor. Ceza alanı içinde Yasin pasını vermek istedi ama yanlış yere Eser topu ileriye doğru gönderdi. Coşkun çalımını attı. Verkaç'a girdi. Şimdi Derviş'in önüne göndermek istiyor. Araya giriyor. Orta Derviş'in önünde kalıyor top. Derviş vuruş ve top yandan dışarıya gidiyor. Yasin yerden İsmail'in önüne. İsmail topla birlikte çalımını attı. Ceza alanı içinde orta bakıyorum orada. Erhan'a vuran top dışarıya gidiyor ve korner oluyor. Derviş pas istiyor. Derviş'e doğru Çağatay'ın ayağından seken top Derviş'in önünde kaldı. Derviş Yasin'le oynadı. Sağ tarafta Kemal top istiyor. O Hüseyin'e verdi. Hüseyin tehlikeli pozisyon. Vuruş kötü ama top dışarıda. Talip topla birlikte ilerliyor. Talip ceza alanı içine girdi. Ortasını yaptı. Levent'in kafasından seken top Fahri'nin önünde kaldı. Fahri tehlikeli pozisyon. Kurtulmak istiyor. Vuruş üstten dışarıya gidiyor. Gerçekten Girne Halk Evi'nin gole çok yaklaştığı dakikaydı bu. Fahri'nin vuruşunda top üstten dışarıya gidiyor. Taç atışı Coşkun yerde kaldı. Fırat'ın müdahalesi vardı ama hakem devam dedi. Bir top kaybı daha. Mitru topla buluşan futbolcu Mitru çalımını attı. Pasını vermedi. Şimdi verdi Derviş'e. Derviş Asilkan'ı gördü. Asilkan orta ceza alanına. Hüseyin'in önünde kalıyor top. Hüseyin bir kez daha orta. Derviş ama istediğini yapamadı. Coşkun. Coşkun topla birlikte gidiyor. Onun ara pası. Seken top. Tarkan'ın önünde kalıyor. Plase. Yasin, Coşkun vuruş ve top filelerde. Topa son dokunan Coşkun, gerçekten ilginç bir pozisyon ve top filelere gidiyor. Şimdi sağ tarafta Fahri. Fahri tekrar Talip ceza alanı içinde yerden orta. Levent dönen top Talat. Vuruş kaleci Ahmet'te kalıyor. Sol tarafa doğru Talip. Orta. Tehlikeli pozisyon, Joseph giriyor araya.
Devam ediyor tabii.
Talat. Onlara pası Erkan. Talat top istiyor. Orta ceza alanı içine. Çağatay yükseldi. Dönerek bir şut denemesi ama yandan dışarıya gidiyor. Dediğim anda da Serdar Bilgimer 90 dakikayı bitiren düdüğünü çalıyor.